Herkese yeniden uzun bir aradan sonra selamlar arkadaşlar. Bugün E T S iki'deyiz. Açıkçası yani E T S iki'de olmamız birazcık bahane. Çünkü şöyle bir rotamız var biliyorsunuz. Burası Grand Utopia'da. La Paradis'ten çıkıp, e, şuraya doğru gideceğiz, yani bu rotayı tamamlayacağız. Bugün böyle hem uzun sefer isteyen arkadaşlar için hem de böyle, e, neden video gelmiyor veya neden sürekli böyle bir ara vermek zorunda kalıyoruz ya da kaldık, bunların, e, cevaplarını vereceğim sizlere. E, dilerseniz fazla uzatmadan yolumuza çıkalım. Aracımız mod değil, dorsemiz de mod değil. Böyle sade, sakin bir araç. İşten gelmiştim. Normalde evim burada değil biliyorsunuz. Diğer mahallede. Ama burada yer bul-, bulabilmiştim o zamanlarda. Ve buraya çektim. Şöyle çalıştıralım ve ufaktan yolumuza çıkalım. Şöyle arkamızda da bir kar yığıntısı vardı. Ona birazcık tamponu değdirirsek buradan kurtarırız. Evet, güzel bir şekilde çıkalım. Vallahi arkadaşlar şimdi nereden başlasam, nasıl başlasam bilemiyorum. Öncelikle, e, sizlere burayı, yani video çekmeyi, YouTube'u gerçekten çok özledim. E, bu yani yeni olan bir süreç değil. Zaten biliyorsunuz kanalıma girdiğiniz zaman oradaki videoların yüklenme sıklığında veya işte sürelerini, ne zaman yüklendiğine baktığınızda, e, kanalda böyle bir duraksama, bir aksaklık olduğunu görebilirsiniz. E, bunun için de ayrıca yani bu videoya geri, gerçek asıl geri dönüş videosu olan bu videoya, e, bir like, yorumlar, beğeniler atarsanız gerçekten, e, kanalın eski algoritmasını yakalaması için bize çok destek olmuş olursunuz. E, yani nereden başlayacağımı dediğim gibi bilmiyorum ama yeni olan bir şey değil. Tabii ki dört beş ay, belki de altı aylık olan bir süreç. Ee, ama yani bunun hakkında bir bilgi vermek gerekiyor. Öncelikle yaz sezonu ile birlikte ben bir işe girdim arkadaşlar. Özel bir sektörde. Ee, yani özel bir iş yerinde diyeyim daha doğrusu. Bununla birlikte tabii ki, e, hayatımdaki üçte birlik kısım, yani üçe bölecek olursak işte sekiz saat uyku, sekiz saat çalışma ve sekiz saat diğer, e, aktiviteler, sizin hayatınıza kalan kısım.
Üçte birlik kısım, hatta daha da fazlası, iki saat fazlası bu iş yerine gidiyordu arkadaşlar. Yani bana kalan sadece altı saatti ve tabii ki bunun içerisinde e, yol şeyleri de var. Hani yol gitgelleri de var. E, yol zamanı da var. Bir saati de oradan düştüğümüzde yaklaşık olarak bir beş saat. E, beş saat yani gündelik hayatta bir şeyler yapabilmeniz için gerçekten e, zor bir zaman. Ya uykunuzdan kısacaksınız, sekiz saat uyumayacaksınız. Öyle size bir şeyler kalacak. Ya da e, bilmiyorum yani beş saat gerçekten vakit geçirmek için zorlu bir zaman. Ve ben de ikisini aynı anda yürütemediğimi e, farkına vardım. Çünkü yetişemiyordum, gerçekten de yapamıyordum yani YouTube'u. Çünkü yorgun oluyorsun. Hani e, konuşmaya bile dermanın olmuyor bazen. Hiçbir şey yapasın gelmiyor, araştırmıyorsun. Ben yani bu yaz sezonu boyunca e, toplasanız şurada bir altı kez falan bilgisayarın başına oturmamışımdır. Hani izinli günlerimde dahil. altı kez çok mu şey oldu ya ben? Hadi bir on olsun. on diyelim. Belki altı kez oturmuşumdur da. Neyse. on diyelim. Yani on kez falan oturmamışımdır. Bu yüzden hani YouTube'a bir şeyler üretebilmek veya herhangi bir, bir yerde başka bir şey üretebilmek, bu benim için çok zordu. İkisini aynı anda yapamadım. Yani bir şey vardır böyle, bir tanesini açarsın, diğeri kapanır, diğerini açarsın, o açtığın şey kapanır. Onun gibi bir şey olmuştu. Ee, ama hayırlısıyla artık o süreci de geride bıraktım. Ee, herkesin yaşamında hayırlısı her taraf için güzel olsun. Ya şu ayna da çok dışarıyı gösteriyor. Ben de tabii ki tekrardan hemen e, fırsatını bulduğum gibi sevmiş olduğum işi, gerçekten ben bu işi seviyorum. E, yapmak istediğim bu işi hemen iki elle sarılma kararı aldım. Bundan sonraki süreçte e, E T S iki videoları için konuşacak olursam uzun yol videoları da gelecek. Aynı bunun gibi böyle sohbet muhabbet ettiğimiz, aynı zamanda bunlara ek olarak e, böyle hikayeli, işte şuradan şunu aldım, bundan bunu yaptım gibi e, videolarla da desteklemeyi düşünüyorum açıkçası. Yani kafamdaki oluşturduğum plan şu anda bu. E, onun dışında hani oynamak istediğim ama oynayamadığım birçok oyun var. Atıyorum Minecraft. Hani ikisi E T S iki ile gerçekten çok alakasız olduğu için bunu e, oynayamıyorum. Çünkü hem kanalımızdaki kitle bunu kaldır-, kaldıramayabilir.
Yani çünkü kanalımızda bir E T S iki kitlesi var. Bu adama zorla e, Minecraft izletemezsin. Veya ya izlerse de bilmiyorum. YouTube buna izin vermez algoritma olarak. Ama onun dışında işte simülasyon oyunları falan, hani BeamNG Drive veya işte Assetto Corsa gibi e, bu oyunlarla da artık e, her gün desteklemek istiyorum. Keşke elimde olsa da böyle her gün yeni bir simülasyon oyunu e, atabilsem. Ama ülkemiz şartlarında, yani Türkiye şartlarında maalesef bunu yapamayız. Çünkü artık yeni çıkan bir oyun, böyle güçlü bir oyun, piyasası olan bir oyun artık bin liranın, yani minimum bin liranın üzerinde çıkıyor ve e, bunu herkes kaldıramayabilir ki zaten hani bundan sonraki süreçte herhangi bir gelirim olmadan tekrardan bu işi yapmaya başladık. Şunu da eklemek istiyorum. Game Pass üzerinden belki oyunlar oynayabiliriz. İşte Farming serisi gibi, SnowRunner gibi. SnowRunner gerçi ben de Epic Games üzerinde var da onu oraya niye dahil ettim bilmiyorum. Oyun çeşidi bakımından elimiz bol yani. Forza Horizon belki olabilir. Horizon mu? Horizon. Horizon ne ya? Köylü müsün? Neyse, olur öyle şeyler. Yani süreçler böyleydi arkadaşlar. Bu dediğim gibi hani yaz sezonu ile birlikte başladı. Onun öncesinde de zaten bir e, kanalda bir konsantrasyon eksikliği, işte e, yine çok fazla bir şey yapamama gibi, hani videoların kalitesinde düşüklük veya işte e, aksamalar, günü gününe gelmiyordu videolar. Bu gibi durumlar e, yaşanıyordu. İş de üzerine gelince, yani benim çalışma hayatım üzerine gelince kanaldan tamamıyla kopmuş oldum. Ama tekrardan buradayız, yani sahadayız, hiç sıkıntı yok. Ee, umarım kendi kafamdaki planı oturtursam ben yapacağıma inanıyorum. Tekrardan hani videolarla birlikte geri döneceğimize inanıyorum. Umarım o şekilde olur. Ee, E T S ikiye birazcık değinmek istiyorum. Yani bu süreçte çünkü çok fazla şey yaşanmış. Gerçekten bir yaz sezonu boyunca. Ee, öncelikle modlar ne alemde inanın ki bilmiyorum. Sadece şurada Grand Utopia var. O da bir kırk yediden sonra bir kırk yedi idi değil mi? Bir önceki aynen bir kırk sekizdeyiz şu anda galiba. Neyse işte bir kırk yediden uyumlu çalışıyor diye şu anda kullanıyorum.
Onun dışında dediğim gibi yani piyasada eksikliğimiz var. Hiçbir şeyden haberim yok. Türkiye haritaları vardı. Ne durumda? Bir ara bir ara şey yaşadım şu anda. Bilmiyorum. Bakım devam ediyor mu? Oyuncu yüz bir sitesi yenileniyordu. Hala yenileniyorsa yani her türlü yani e, hayırlı olsun. Yeni çalışmalar kolay gelsin diyelim. Yeni çalışmalarına da e, buradan iyi dileklerimizi iletelim. Yani özledim dediğim gibi bunları sizlerle konuşmak istedim. İçimi dökmek istedim. Bu süreçte tabii ki ya iyi ve kaliteli dostluklar edindim. Aynı zamanda e, kötü insanlarla da karşılaştım harbiden. Yani her şeyi bir tecrübe etmiş olduk ama bana ya kazandığımı düşünüyorum. İyi bir süreçti. Yani kazandığımı derken e, iyi dostluklardan dolayı böyle kazandığımı düşünüyorum. Hani pişman olduğum bir süreç değil. Hani bazı şeyler olur, parasını alırsın ama dersin ki keşke yapmasaydım. Hani boşuna zaman verdim gibi. Ben öyle düşünmüyorum. Çünkü yani ilk başlarda falan bayağı bir keyif alıyordum. Böyle de devam etti. Keyif alarak da devam etti. İşte arkadaşlıklar, ortamdan dolayı bu şekilde devam etti. Ama son zamanlarda tabii ki her şeyin bir iyi başlayan şeyin veya kötü sonu olabilir veya işte sonu olabilir. Bu da o dönemlerden bir tanesi. Bir tanesiydi. Şöyle <laughs> geriye dönük de bir düzeltme yapalım. Ama dediğim gibi tekrardan buradayız. Sevdiğimiz işin başındayız. İnşallah e, ya sizleri yarı yolda bırakmadan, çünkü ya sana burada taahhüt ediyorum. Diyorum ki her gün video atacağım ama bir bakıyorsun yarın video yok mesela. Bunu yapmadan inşallah şey yapacağız. Devam edeceğiz. Ya ufak da bir aslında ya o içimdeki şeyi atmak için, enerjiyi atmak için ufak da bir hani kanalda daha önce hiç denemediğim videoları, oyunları oynayıp en azından minik ufak seriler yapabilirim ayrı. Başka videoların arasında.
Onun dışında işte böyle birazcık kafa dinleriz. YouTube'umuzu yaparız. Böyle videolarımızı çekeriz. Yeni modlar varsa yeni modlarımızı inceleriz. O şekilde devam ederiz arkadaşlar. Bundan yaklaşık bir iki ay önce bir geri dönüş videosu atmıştım. Ee, o süreçte gerçekten çok inanmıştım. Tekrardan hani kendime bir sabah rutini oluşturup işte videoları şu şekilde yaparım, şu zamanda yayınlarım, e, yaparım diye düşünüyordum. Ama bu sefer çalışma saatlerim değişti. Yine oturtamadım yani, kafamdaki o plan olmadı. Ya bu YouTube işinin içerisinde olanlar eminim ki biliyordur, yani içerik üreticiler benim dediğimi çok iyi anlıyordur. Burası gerçekten çok emek isteyen bir iş. Ya videoyu işte kayıt tuşuna basıp tuşuna <laughs> kayıt tuşuna basıp e, bitiriyorsan, yani kayıt tuşunu bitir tuşuyla da bitiriyorsan atarsın YouTube'a, basit olur. Yani bu ya çok da basit olmaz tabii ki. Yine onun bir arka plan hazırlanma süreci, işte videonun başlığı, videonun e, kapak resmi gibi bir e, seni zorlayacak bir, bir, bir buçuk saat, belki de iki saat zorlayacak bir süreç var yine de. Ama eğer ki işte por-, e, videoyu çekeyim, daha sonrasında işte kesilmesi gereken yerler var, onları keseyim. Yani bir edit programına attığın zaman gerçekten video yarım saatse veya kırk dakikaysa senin oradaki işin en az üç saat veya dört saat, yani videonun süresine göre değişiyor. Hele ki hani şöyle e, adım adım gideyim, işte on saniyede bir durduruyorsun, işte şurası olmamış, buraya atayım, buraya şunu ekleyeyim diye yani bitiyor yani, orada geçiyor zaten zamanın, yetiştiremiyorsun. Daha sonrasında işte dediğim gibi video kapakları falan vesaire, böyle arka planlar var. Yani iki iş bir arada olmuyor. Ya sadece burayı yapacaksın ya da sadece başka iş yapacaksın. Burayla ilgilenmeyeceksin. Ama yani insan dediğim gibi sevdiği işi yapmalı. Onu bir kez daha anladım. Pişmanlık yok ama sevdiğin yerden para kazandığın zaman gerçekten daha da mutlu oluyorsun. Daha güzel oluyor. Bunu hissedebiliyorsun. Ya mutlu olduğum süreçte dediğim gibi kazandığım paranın gerçekten hiçbir önemi yoktu. Hani bu yaz dönemi boyunca.
Yani çalışıyorsun, maaş yatmış mı yatmamış mı ya da ne kadar yatmış ya da hakkın olan mı yatmış, onu pek kafaya takmamıştım. Ama daha sonralarda işte iş sadece e, hani belki yanlış bir kişilik gibi görünebilirim ama o şekilde demek istemiyorum. Paramı alayım da daha gerisi ne olursa olsun e, düşüncesine veya kafasına dönüyor insan. Ha, bu da tamamıyla ortam veya işte e, başınızda kim varsa veya işte e, şeyle alakalı bir durum. O anın çalışma şartlarıyla alakalı bir durum. Böyle şeyler yaşadık. Yani bunların hepsi tecrübe. Burada gelip anlatıyoruz. Benden küçük arkadaşlarım, kardeşlerim varsa onlara da tavsiyeler. Hani şu anda lise çağında falan e, okuyan olan arkadaşlar veya liseye yeni geçenler veya lise öncesi, bilemiyorum yani. Belki de bir arkadaş, kardeş tavsiyesi olarak da yine verebilirim. Bu arada yani eminim ki takipçilerimiz arasında vardır. Bugün okulların ilk günü. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Yani liseye geçenler, orta okula geçenler veya işte mezun, gerçi mezun <laughs> mezun olacaklara diyelim. Öyle söyleyeyim. Herkesin gönlünce olmasını diliyorum buradan. İnşallah herkes istediğini elde eder yani. Tabii istediğini elde eder derken yani kötülüklere de destek vermiyoruz. Kötülük düşünen, kötülük yapan insanlara inşallah önlerine engel çıkar. Ne bileyim. Daha ne denir ki? Ama özlemişim yani. Ya şurada dört aydır, beş aydır şöyle oturup da hani keyifli bir şekilde kamyon tır süremedik ya. Harbiden. Ya bunun çok net şeyini söyleyeyim. Hem psikolojik yorgunluk var. Hem e, vücut yorgunluğu var. Yani fiziksel bir yorgunluk var. Ve şöyle bir şey oluyor arkadaşlar. Hani haftalık bir gün izniniz oluyor. O yirmi dört saat size o kadar hani değerli bir şey ki. Hani o yirmi dört saati gerçekten hani hiç boşa harcamak istemiyorsunuz ya. Ya geliyorum burada diyorum ki ya mesela saat e, iki buçuktan üç oldu. Hani bir saat geçmiş aslında bakılırsa E T S ikide bir saat oynanabilir mi? Oynanabilir bir süreç. Sıkılır mısın? Sıkılmazsın.
Veya işte hatta bazen oluyor ki böyle bir saat moda harcıyorsun. Daha sonrasında işte yarım saat kamyonu sürüp çıkıyorsun mesela, örnek veriyorum. Hani öyle bir şey ki izinli olduğum gün oyuna giriyorum mesela, vicdan azabı çekiyorsun. Hani lan işte bitecek, akşam olacak, zamanımı burada geçirmeyeyim, harcamayayım falan vesaire diye böyle bir hani sıkıntı yaşıyorsun. Kafanda bu seni etkiliyor, bilinçaltın. Bunlar da ne ağır gitti be kardeşim, hadi ya. Saatlerdir burada yani. Allah Allah. Orayı da takacağız ha. Ya tamam konuşuyoruz, muhabbet ediyoruz da biraz basın be abi. Allah Allah. Ne tın tın ya. on üç altmış bizde var. Hadi tırda olsa dört metre, oradan toplam on yedi metre desek yaklaşık olarak. Biz bu kadar yavaş gitmiyoruz ya. Ah, evet. Yani süreçler bu. Sizler ne yaptınız? Umarım hepinizin keyfi yerindedir. Oyun işi, yani E T S ikinin bu güncellemeleri bilmem neleri bitmedi zaten, bitmeyecekti. Ama böyle üç dört ayda bir gelip yani güncelleme getirip buradaki mod keyfimizi de kaçırıyorlar ya. Ben ona tutuluyorum en çok. Ya oyunu bırakmış olduğum bu dönemde, yani ara vermiş olduğum, oynayamadığım dönemde şu an gittim geldim, herhangi bir değişiklik yok oynanışla alakalı. Ha, ne getirmişler? Bir A B S falan var. İşte lastik sesleri var. Onlara e, inceleme videomuzda değinmiştim zaten. Yani almışlar Vice City'den getirmişler sanki lastik seslerini. Ya sesler konusunda anlaşamıyoruz S C S ile bir türlü. Oyuncu kitlesi olarak maalesef olmuyor. Onun dışında da zaten değişik bakayım bir şey yok. Yani yine ufak tefek böyle modlar kullanıyoruz tabii ki. Bunları kullanmadan zaten olmaz diye düşünüyorum. Onun dışında ne konuşsak ne konuşsak. Ya aslında konular da çok birikti de böyle sürekli e, dağınık dağınık konular. Şu anda kafamda tam olarak hepsi yerli yerinde değil. Ondan dolayı yarım kalmasını da istemiyorum. Şu sağ kapı açık mı? Biz şuradan sıyırsak. Sıyırdık mı? Aynen.
Ama dediğim gibi ya oyun konusunda kanalımızda şey yaparız. Videonun başında da konuştuğum gibi herhalde diğer içeriklere de yönelmeyi düşünüyorum. Diğer oyunlara da. Ya anı biriktirmiş oluruz en azından. İzlenmese bile. Ben kişilik olarak biraz öyleyim. Hani hiçbir fotoğraf video silmem çok fazla. Hani e, o güne ait o şeye yaşanmış şeyleri silmem. E, YouTube'da da öyle bir şeyler yapabiliriz yani. Çekerim durur kanalda. İleriye dönük baktığımda derim ki vay be o zaman bunu oynamışım, şunu yapmışım gibi bir şeyler yapabilirim. Oo, bu dayım buraya çekmiş. İyi günler beyefendi. Yani açıkçası bu videoluk aslında konuşacaklarım bu kadar. Daha fazla ileri gitmesek mi diye düşünüyorum. Şurada bitiririz bak. Orada bir viraj gördüm. Hem güneş de almıyor orası. İyi bir dinlendiğimiz yer olur. Dayım rampaya sarmış geliyor. Ne güzel gözüküyor ha. Harbiden gerçekçi gözüküyor ha. Bak bunlar galiba değişmişti. İleriye baktığında bir şey mi oluyordu? Yok o şeydi galiba. Ailelerin güncellemesi miydi? Neydi? Spam noktaları. Kolay gelsin dayı. Hayırlı işler. Biz birazdan bırakacağız mesaiyi. Yani hiçbir şey kolay değil arkadaşlar. Gerçekten geçim sıkıntısı vesaire. Herkesin derdi kendine. Yani herkes kendi derdiyle meşgul ve herkesin şeyi büyüktür yani kendine göre. Biraz yanlış anlaşıldı gibi oldu ama neyse ben çekmeyeceğim o noktaya. Yani herkesin derdi kendine göre büyüktür, sıkıntılıdır. O yüzden çok fazla bu hayat temposunda, bu hayat yorgunluğunda kendinize vakit ayırın. Ben bunu anlamış oldum. Başkasının işinde, yani başkasının işini yaparken de böyle bir vaktiniz olmuyor. Onu değerlendirip e, siz karar verin. Her neyse önümüzdeki yeni güzel videolarda görüşünceye dek kendinize sağlıcakla bakın. Sağlıklı kalın daha doğrusu. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.